Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çıkışı annemle biz markete gittik. İlk önce kırtasiyeye gittik. Sonra market, sonra da Gratis'e gittik arkadaşlar ve kırtasiyeden uzun zamandır almak istediğim ürünler vardı. İlk olarak şöyle unicorn'a bir kalemimiz var. Şöyle arkadaşlar 07 pembe böyle. Burada silgisi var sanırım. Stabilo'nun böyle uçlu kalem şeklinde pembe fosforlu kalem. Bu arada arkadaşlar ben Stabilo'yu çok seviyorum. Sizler hangi fosforlu kalem markasını seviyorsunuz? Şöyle Stabilo arkadaşlar. Stabilo bende iki tane <laughs> oldu. Başlık için kırmızı kalem aldım Fatih'in. Esas şimdi bombalar geliyor. Kromili tepsi arkadaşlar. Ben bunu çok beğenerek aldım. Kardeşim çok beğendi. Arkası da şu şekilde. Bu arada Kuromi sevenleri yorumu, yani Kuromi sevenler kimler? Ben çok seviyorum Kuromi. Kuromili ajanda arkadaşlar. Bu içinde stickerları da var. Arkası da şöyle. Hatta bunu size göstereyim. İlk başı da şöyle. Sonra şöyle göstereyim ben size. Teker teker hepsini göstereceğim arkadaşlar. Kuromi'yi ben çok seviyorum. Bir tane şu var. Nasıl? Birkaç gün sonra küçük bir şey var. Ondan alacağım. Rozet seti My Melody'nin ve Kuromi'nin. Bir de stickerlarını alacağım. Hello Kitty. Nasıl? Bura My Melody. Çok seviyorum ben. Ben en çok Kuromi, My Melody ve Hello Kitty. Onları seviyorum. Burada da hepsi var sanırım. Öyle bir şey arkadaşlar. Ve günlük planlayıcı arkadaşlar. Ajanda da diyebilirim. Hemen adımı yazdım. Şeyle Stabilo'yla. Sizler beğendiniz mi? Şöyle son kez gösteriyorum. Bir tane Kuromili ajanda. Kromili tepsi. Çok minnoşlar. Kırmızı kalem. Unicornlu kalem. Ve Stabilo fosforlu kalem arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi? Görüşürüz.